Merhaba sayın dinleyen. Yine bir B K D bölümüyle geçtiğimiz bölümlerden birinde bıraktığımız o soğuk ve karanlık konunun üzerine yeni bir bomba daha düştü. İlk bölümde Saraybosna Safarisi adını verdiğim o mide bulandırıcı hadiseyi, zenginler para karşılığı nasıl arınma gecesi fantezisini gerçeğe dönüştürdüğünü konuşmuştum. Hatırlarsın. Paranın gücünün ve dokunulmazlık illüzyonunun insanları nasıl canavarlaştırdığını Epstein adasıyla da bağlamıştım. Fakat şimdi o karanlık sahneye öyle bir figür daha dahil oldu ki tüm hikayenin boyutu biraz daha değişti. Tetikçi turistten gönüllü radikale diyebiliriz herhalde. Şimdi elimizde Hırvat bir gazetecinin İtalya'daki Milan savcılığına bizzat Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić aleyhine yaptığı bir suç duyurusu var. Bu suç duyurusu da öyle havada kalmış bir iddia da değil. Bu suç duyurusunda aslında daha önce Bosna Hersek Savunma Bakanı Zukan Helez'in kamuoyuna taşıdığı iddialar da var. Helez, Vučić'in o dönemde bir keskin nişancı olarak Saraybosna'da bulunduğunu öne sürmüştü. Şimdi bu resmi bir soruşturma dosyasına dönüşüyor. İddia ne biliyor musun? Vučić'in o dönemde Sırp Radikal Partisi'nin genç bir üyesi olarak bir gönüllü keskin nişancı olarak görev yaptı. Ve en korkuncu, o meşhur Yahudi mezarlığı bölgesinden, yani Saraybosna'daki sivillerin kaçmaya çalıştığı o ölüm hattında bizzat silahını sivillere karşı kullandığı iddia ediliyor. Politik organizasyon desek Safari'de. Düşünsene geçen bölümde ne demiştik? Zenginler seksen bin, yüz bin euro verip o tepelerden masum sivilleri avlayarak zevk alıyordu. Zevk satın alıyordu daha doğrusu. Onlar bu vahşetin tüketicileriydi. Şimdi ise iddialara göre bugünün güçlü bir devlet lideri o zamanlar bu vahşetin bizzat üreticisi ve uygulayıcısı olarak sahnede. Bu iki korkunç olayı birleştiriyor. Birincisi piyasa, savaş zenginlere lüks bir öldürme deneyimi sunan bir pazar haline gelmiş. Sistem diyebiliriz ikincisine de. Bu pazarın işlemesi için gerekli olan askeri, siyasi altyapı ise o dönemin radikal siyasi figürleri tarafından sağlanmış. Bu Epstein adasındaki o korkunç yapıyla birebir örtüşüyor. Orada da suç sadece adaya giden sapkınların eylemi değil, aynı zamanda onlara bu imkanı sunan, yasa dışılığı normalleştiren ve bunu organize eden güçlü bir şebekenin içi işiydi. Saraybosna'da da aynı mantık. Parası olan zevk satın alıyor. Gücü olan ise bu zevki satıyor. Bizzat uyguluyor ve en önemlisi bunu bir sisteme dönüştürüyor. Eğer bu iddialar doğruysa olay sadece bir savaş suçu değil. Bu savaşın, siyasetin ve paranın en iğrenç biçimde iç içe geçtiği, masum hayatların politik ve ekonomik kazanç için harcandığı kısa devre durumudur işte.
Milan savcılığının soruşturması devam ederken bu iddialar Bosna'daki o vahşet dolu ve dehşet dolu günlerin ardındaki gerçeğin ne kadar karanlık olabileceğini bir kez daha yüzümüze vuruyor. Belki de gün yüzüne çıkmaya çalışan şeyler buzdağının ufacık bir parçası bile değil. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde bu karmaşık düğümü çözmeye devam eder miyiz bakacağız. Kendine iyi bak.